Herkese merhaba, hepiniz Kopilot Rehberlik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle denemeler hakkında konuşuyor olacağız. Çünkü biliyorsunuz ki Y K S'ye tam olarak dört ay gibi bir süre kaldı ve aslında özellikle şu dönemde, bu sürede e, deneme çözmek sizin yapabileceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi. Eminim birçoğunuz ufak ufak bir şeylere başladınız ama belki de bazı şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Benim de on ikinci sınıfta mezuna kaldığım o senede gerçekten yanlış yaptığım tonlarca şey vardı. Hem bu videoda birazcık onlardan bahsetmek, deneme nasıl çözülür, bu deneme rutininizi nasıl oluşturabilirsiniz ve en önemlisi deneme analizini nasıl doğru ve düzgün yapabilirsiniz, ondan bahsedeceğim. Çünkü bir deneme analizini yanlış yaptığınızda o denemeyi çözmenizin hiçbir anlamı kalmıyor. Boş yere zaman harcamış oluyorsunuz. E, genel olarak denemeler konseptli bir video olacak ve elimden geldiğince size kendi tecrübelerimden yanlış yapmış olduğum şeylerden örnek vererek e, siz nasıl daha iyisini yapabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. O zaman hadi hemen videoya geçelim. Video geçmeden önce Kopilot Rehberliğin sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. E, ben birazcık videonun girişinde on ikinci sınıfta, yani mezuna kaldığım o senede yapmış olduğum bazı hatalardan bahsetmek istiyorum ve bu hataların yani gerçekten yüzde doksanı denemeler üzerindeydi ve sonradan denemelerin ne kadar önemli bir şey olduğunu fark ettikten sonra mezuna kaldığım sene, yani mezun senemde her şeyi baştan düzeltmeye çalıştım ve elimden geldiğince ilk günden itibaren deneme çözmeye çalıştım. E, tabii ki siz konuları hallediyordunuz on ikinci sınıfken, işte türev integral bir yandan öğrenmeye çalışırken de gidip A Y T matematik denemesi çözmenizi hani kimse sizden bekleyemez. Ama aslında yine de e, sınava dört ay kalmışken bu konularda da yapabileceğiniz birçok farklı şey var. E, benim eksiklerime gelecek olursak ben sınava dört ay kala e, böyle bir video izleyip sonra böyle bir aydınlanıp e, deneme çözme rutinimi kendime oluşturmak gibi bir şey yapmadım. <laughs> E, aksine sınava gerçekten bir ay kala e, matematik, A Y T matematik denemesi çözmeye başladım. Yani bu gerçekten özellikle beni e, mezuna kalmamın sebep olan en büyük faktördü. Çünkü hani belki de matematikte birkaç soru daha iyi yapsam gerçekten güzel bir sonuçla karşılaşacaktım ama matematik netim düşük geldiği için e, ki bunun da başlı başına tek sebebi deneme çözmeye çok geç başlamamdı, deneme analizlerini düzgün yapmamamdı ve hani gerçekten denemeleri böyle çok hani olsun konularım bitsin, önemli olan o gözüyle baktığım için gerçekten çok az bir zaman kala başlayıp e, yetiştiremedim tabii ki. Aynı şekilde ben on ikinci sınıftayken deneme analizleri nasıl yapmam gerektiğini farkında değildim. Yani bakıyordum, hı, tamam cevap buymuş diyordum, geçiyordum. Öğrendiğimi sanıyordum. Ya da işte bakıyordum, ha hı, dikkat hatası, işlem hatası yapmışım, bir sonrakine yaparım zaten deyip hani onu da sallıyordum. Ya da birkaç deneme çözüyordum mesela, atıyorum bir günde oturup deneme çözüyordum ama deneme analizlerini sürekli erteliyordum. Yani o denemeleri bir kenara koyuyordum. Onlar orada öyle duruyorlardı ve sonra ben asla o denemelerin yüzünü açıp aa neyi yanlış yapmışım, nerede eksiğim varmış, hadi bu konuyu tekrar edeyim falan hiç yoktu. Yani analiz dediğimiz şeyin tamamen kontrol edip hmm, bunu yapsam olurmuş, hani şunu hocama sorayım, tamam. Hani bu şekilde bir şey olduğunu sanıyordum ama meğersem analizin hani A'sını yapmıyormuşum bunları yaparken ve bunu yanlış yaptığım için de zaten o verdiğim tüm vakit çöpe gitmiş oldu. Benim yanlış yapmış olduğum hatalar, sizin yapmayın dediğim hatalar bunlardı. Peki bu hataları nasıl düzenleyeceğiz? Öncelikle nasıl bir deneme rutini oluşturacağız? Bu sıklık ne olmalı? Ee, sınava dört ay kala A Y T birazdan gireceğim ama T Y T için kesinlikle şu an branş denemelerine başlamadıysanız Ya da yavaş çözüyorsanız, az çözüyorsanız kesinlikle sıklığını arttırmanız gerekiyor. Yani belki dershaneye gidiyorsunuzdur, belki koçluk alıyorsunuzdur, hani bir deneme kulübüne gidiyorsunuzdur, haftada bir tane T Y T denemesi çözüyorsunuzdur ama bu yeterli değil. Eğer yeteri kadar paragraf çözdüğünüzü düşünüyorsanız artık Türkçe denemelerine geçin. Yani onların içerisinde çünkü dil bilgisi de var ve dil bilgisinden gerçekten güzel sorular, güzel puanlar toplayabilirsiniz. E, T Y T matematikten işte problem çözüyorsanız hala onu birazcık bırakıp e, denemelere yönelmeye çalışın. Branş denemeleri çözmeye çalışın. Gittikçe e, süresini azaltarak çözmeye çalışın o denemeleri ve o deneme mantığını, o sınav mantığını yavaş yavaş kazanmaya başlayın. Çünkü e, çok yakında bir M S Ö sınavı gerçekleşecek. M S Ö sınavından sonra zaten e, A Y T çalışmaları falan filan derken aslında çok hızlı geçecek bir süreç var önünüzde. Yani gerçekten zaman, ikinci döneme yeni girdik, işte sömestr yeni bitti gibi düşünmeyin. İkinci dönem çok daha hızlı geçecek. O yüzden elinizden geldiğince bu T Y T matematik, T Y T e, Türkçe branş denemelerini hani bir gün mesela T Y T Türkçe çözersiniz. Ertesi gün işte T Y T matematik çözersiniz. O şekilde bir süreçle yapabilirsiniz. Ama özellikle T Y T bazında T Y T Fen ve T Y T Sosyal branş denemelerini ben mezun senemde de bunu yaptım. İyi ki bunu yapmışım. Gerçekten beni çok geliştirdi. Her gün çözüyordum. Her gün gerçekten yirmi soru ondan, yirmi soru ondan. Hani hiç üşenmeyin. Yani gerçekten yirmi yirmi beş dakikanızı alır. E ve mesela bunları çözdükten sonra ne yapacaksınız? Özellikle T Y T Fen ve T Y T Sosyal'i ben asla gidip de net saymıyordum. Ya, özellikle sosyal zaten <laughs> bir sürü yanlışım oluyordu. Teker teker açıyordum o soruları. Nerede hatam varmış? Mesela coğrafyada bir konu eksiği mi var? Ya da coğrafyada yeni bir terim öğrendim. Din kültüründe hiç karşıma çıkmayan bir terim öğrendim. Hemen T Y T Fen ve T Y T Sosyal'i kesiyordum. Benim bir tane defterim vardı, soru defteri. Ve bir tarafı işte ya bir defter halindeydi. Ön tarafında işte T Y T Fen sorularımı yapıştırıyordum. Arka tarafını açtığımda ise T Y T Sosyal, Sosyal'deki hoşuma giden o soruları yapıştırıyordum. E, buradaki yapıştırma süreci de aslında şu şekilde oluyor. Hani e, eğer gerçekten hiçbir şekilde hiçbir anlamını bilmediğim bir kelime varsa ve sadece o kelimeyle alakalıysa soru, e, bir sayfam vardı. Orada işte o kelimenin anlamını yazıyordum. E, ya da işte böyle soru gerçekten çok kaliteli bir soru. Hani mükemmel bir soru. Ben onu çözdüm. Evet, çözdüğümde farkındayım ama mesela ileride de dönüp bakıp ha bak bu soru varmış diyeceğim bir soru. O zaman onu da kesiyordum. Hani e, burada şey yapmayın ya da ne bileyim atıyorum üç tane maddesi vardır. Siz ikisini anlamışsınızdır, birisini anlamamışsınızdır. O soruyu da kesin. Yani aslında burada e, şey yapmayın. Ha ben bunu bir sonrakinde yaparım. Hani geçeyim. Aa bu güzel soruymuş, hadi geçeyim. Ama geçmeyin. O soruyu alın. O soruyu bir saklayın. Çünkü e, ileride bakmak isteyebilirsiniz. İleride de işinize yarayabilir. O yüzden bunlar gerçekten çok önemli maddeler. Özellikle e, benim gerçekten T Y T Fen ve T Y T Sosyal defterim böyle bayağı kalın olmuştu. E, ve bu defterleri, yani yaptığınız bu şeyleri kesinlikle dönüp dönüp tekrar tekrar okumanız gerekiyor. Ya bunu hani her gün her gün asla zaten yapamazsınız. Hani her hafta da belki olmaz ama iki haftada bir ya da üç haftada bir dönüp gerçekten yani bir günde iki saatinizi falan buna ayırsanız, soruları tekrar bir üzerinden geçseniz aslında siz o e, süreçte çözmüş olduğunuz tüm denemeleri bir tekrar etmiş olacaksınız ve emin olun o gün yeni bir deneme çözmekten daha çok kazanç sağlayacaksınız. Çok daha fazla verim alacaksınız o yapmış olduğunuz ufacık bir defter tekrarından. Çünkü zaten siz o denemeleri orada yapamadığınız o birkaç soruyu bulabilmek için çözüyorsunuz. Yani o denemelerin asıl amacı sizin orada konu eksiklerinizi görmeniz, o güzel soruları, o bilmediğiniz o tek terimi öğrenmeniz ve gerçekten o tek terimden de sınavda karşınıza soru çıkabiliyor. O yüzden o denemeleri bir kenara atıp böyle fırlatmak kesinlikle yok. Branş denemelerinde özellikle bunu uygulayabilirsiniz. T Y T Matematik ve T Y T Türkçe için birazcık daha farklıydı. Hani böyle çok bilgi, işte hiç bilmediğim bir şey karşıma çıkmayacağı için onlar için bir soru defteri ben yapmamıştım.
T Y T Türkçe'de sadece işte böyle dil bilgisi sorularını falan bir kenarda duruyordu. İşte yazım kuralları vesaire çok karıştırıyordum çünkü hani yapamıyordum. Onları bir kenarda biriktiriyordum. T Y T Matematik için ise hani bir tane dosyam vardı. Oradan işte hocalarıma, öğren-, öğretmenlerime sordukça, e, yapabildiğimi fark ettikçe o soruları da orada tutuyordum. Ama böyle hani onlar için özellikle çok farklı bir çalışma yapmamıştım. Ama T Y T Sosyal ve T Y T Fen'de yapmış olduğum bu çalışma, bu deneme analiz çalışması gerçekten beni aşırı geliştirdi ve hani ekstra bir çalışma yapmadan sadece denemeler üzerinden bile ben e, T Y T Fen ve T Y T Sosyal'i halletmiş oldum. Sınav sonucumda da ikisinden de iki ya da üç ay yanlışım vardı. Hani mükemmel bir sonuç değil ama hani çok fazla zaman ayırmamış bir insana göre gerçekten bence güzel bir sonuç. E, bunlar bu şekildeydi. T Y T e, Fen için T Y T branş denemeleri bu şekildeydi. A Y T branş denemelerine gelecek olursak ben mezun senemde zaten konu e, temelim olduğu için birazcık daha erken başlamıştım çözmeye ama şu anda on ikinci sınıfsanız bence hala da başlayabilirsiniz. Yani özellikle işte Özdebir'in, Töder'in, işte diğer işler yayınlarının olsun, üç D, üç D yayınlarının olsun, böyle birçok farklı yayının Türkiye genel denemeleri oluyor. Bu, bu Türkiye genel denemelerinde zaten şu ana kadar işlediğiniz yere kadar sorular çıkıyor. Kesinlikle kaçırmayın. Bir tanesini bile kaçırmayın. Ya ben A Y T'de daha konuda şuradayım, buradayım, sakın. Gidin o denemelere girin. Çünkü onların içerisinde on birinci sınıflarda var. on ikinci sınıfların hepsi yok. Hani türev integral geldiğinde zaten onları göreceksiniz ama hiç e, üşenmeyin. Hepsine teker teker gidin. Çünkü onlar şu anda A Y T açısından, deneme açısından elinizdeki tek silahınız. E çünkü mesela ben gidip de e, böyle türev integral içeren bir A Y T matematik denemesi çözemezdim. Ki onları da zaten işte son üç ayet falan saklamanız gerekiyor. üç ikiye saklamanız gerekiyor. Ve kesinlikle e, şeyi de tekrardan hatırlatmak istiyorum. Asla bir deneme çözmek için, özellikle A Y T e, branş denemesi çözmek için konularınızın bitmesini beklemeyin. Biraz çelişkili oldu farkındayım ama burada kastım şu. Yani mesela atıyorum şu anda türevin başındasınız. Gidip de bir tane deneme çözdüğünüzde sekiz soru falan aslında türev integralden gelecek ve siz hani o denemenin geri kalan sorularına bakmış olacaksınız. Hani belki bu birazcık şey olabilir, hani e, erken olabilir. Onun yerine bu işte Türkiye geneli denemelere katılmanız, hani işlenilen yere kadar olan denemeler mantıklı olabilir. Ama mesela integralin ortasına geldiniz. Ya beklemeyin ya da integralin başındasınız, mantığını anladınız. Beklemeyin. Gidin bir tane A Y T matematik, kolay bir tane A Y T matematik denemesi alın, başlayın. Hani e, baktınız integral sorusunu o an çözemiyorsunuz. Daha yeni başındasınız ya da işte ortasındasınız. Alan sormuş, birazcık daha ileriki bir konu. O soruyu atlayın. Atladığınız soru sayısı dörde ya da beşe geç, geçer. Ya geçsin, sıkıntı olmaz. Ama geri kalan o otuz beş soruyu aslında siz orada bakmış oluyorsunuz ama deneme mantığını anlamış oluyorsunuz. Benim T Y T ve A Y T branş denemeleri için konuşmam gereken şeyler bu şekildeydi. E, bir sonraki konuşmak istediğim şey ise aslında deneme analizi yapmakla alakalı ve e, benim yanlış yaptığım ama geçen sene Kopilot rehberlikten koçluk alırken koçumun, koçumla uyguladığım bir yöntem vardı. Bu yöntem benim aşırı hoşuma gidiyordu ve bana çok da fazla katkısı bulundu. O yüzden size bu yöntemden bahsetmek istiyorum. Benim o hafta içerisinde çözmüş olduğum denemeleri ben kendim analiz ediyordum. Hani bana soruyordu koçum hangi konulardan hatan var. Ben gerçekten hani temel kavramlarda bile hatam bile olsa onu hocama söylüyordum. Ya da işte çembersel hareketi unutmuşum diyordum. Hocama söylüyordum vesaire. Biz bunları e, kendi Excel dosyamızda, bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Bir deftere de yapabilirsiniz. Excel dosyası açıp oraya da yazabilirsiniz. E, yanlış yaptığım, eksik olduğum, o hafta o denemede yanlış çıkardığım basit bir konu bile olsa her şeyi yazıyorduk. Ve iki üç hafta sonraki görüşmemizde şöyle bir bakıyorduk. Diyorduk ki ya bak Doğa, sen üç hafta boyunca Bir sürü deneme çözdüm, bir sürü branş denemesi çözdüm, işte Türkiye genel denemelere katıldım ve sürekli işte çembersel hareketten örnek verdim. Çembersel hareket diyeyim. Çembersel harekette bak sürekli şunu kaçırmışsın. Hani aslında birkaç hafta sonra bunu görebilecek kıvama geliyorduk ve hemen bana o hafta çembersel hareketin konu tekrarı yapma görevi artı şu ana kadar çözmediğim kitaplardan işte böyle bir iki test bıraktığım kitaplarım vardı. Onlardan o testleri çözme görevi veriliyordu. Ya ben gidip oradan tekrardan konuyu tekrar ediyordum. Çünkü arkadaşlar artık sizin şeyiniz yok, hani ben işte A Y T matematik bitireyim sonra baştan tüm konuları tekrar edeyim diyebileceğiniz artık öyle bir zamanınız yok ne yazık ki. Yani son dört ayınız kaldı ve artık çok mantıklı ve stratejik hareketler yapmanız gerekiyor. Ee, bunun yapabilmenin en güzel yolu da denemeleri düzgün bir şekilde analiz edip hangi konularda eksiğiniz olduğunu öğrenip bunları bir kenara not alıp e, üst üste yanlış yaptığınız konuları tespit edip e, bunu kendiniz yapabilirsiniz bu arada. Ben koçum yapmış olduğum ve çok hoşuma giden bir yöntem olduğu için sizlerle paylaşıyorum. E, sonra o e, konunun üzerine gitmeniz, o konuyu böyle baştan şöyle bir tekrar etmeniz, baştan bir tek testini çözmeniz, baştan bir formüllerini öğrenmeniz. Çünkü insan unutabiliyor. Yani daha senenin başında öğrendim ben çembersel hareketi nereden hatırlayacağım mesela. Unuta, unutabiliyorsunuz ki bu çok normal ve bu denemelerde aslında sizin unuttuğunuz o konuları e, karma bir şekilde önünüze e, çıkararak tekrar hatırlamanızı ve hani aslında size bir sinyal veriyorlar orada. Hani bak beni çöz, beni tekrar etmen gerekiyormuş gibisinden. O yüzden aslında bu açıdan da eksik konularınızı kapatmak açısından da aşırı aşırı yararlı şeyler oluyor bir noktada. E, koçumla yapmış olduğum deneme eksiği kapatma olayı bu şekildeydi. Genel olarak branş denemeleri ve işte A Y T denemeleri hakkındaki görüşlerim de bu şekildeydi. E, burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, son olarak deneme analizi yapmayı gerçekten son güne bırakıyorsunuz. Ben de bıraktım. Yani erteledim. Sonra onlar birikti, birikti, birikti. Kontrol etmedim, üşendim. Ya bu yapabileceğiniz en büyük hata olur. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer bir denemeyi çözüyorsanız o denemeyi hakkıyla çözün. Yani o denemeyi gerçekten e, her şeyinizi vererek, o an gerçekten sınav anındaymışsınız gibi hissederek. Hani e, mesela benim yine yaptığım büyük hatalardan bir tanesi. Böyle bazen evde de çözdüğüm denemelerde çok lay lay lom çözebiliyordum işte. Çözüyordum, bir mola veriyordum, bir dolaşıyordum falan, tekrar oturuyordum falan. Ve bu gerçekten yapabileceğiniz en saçma şey falan olur. O denemeyi çözme amacınız zaten deneme. Adı üzerinde gerçek sınavın bir e, farklı versiyonu, farklı bir denemesi. O yüzden özellikle bu son dört aya geldiğimizde bundan önce bu şekilde çözüyorsanız, bundan önce deneme analizlerini yeteri kadar düzgün yapmıyorsanız ya da yeteri kadar zaman ayırmıyorsanız ya da erteliyorsanız, bundan sonra sanki gerçekten gerçek sınavdaymışçasına o döneme odağınızı vermeniz gerekiyor. Yani o süre boyunca masadan hiçbir şekilde kalkmamanız lazım ve bütün odağınızı ona verip gerçek sınavda ne kadar hızlı çözmeye, ne kadar odaklı çözmeye çalışıyorsanız, ya gerçekten en basit bir T Y T sosyal denemesi bile olabilir ama kendinizi o sınav mentalitesine sokmaya başladığınızda, bunu zorladığınızda emin olun çok daha dikkatli, çok daha odaklı çözdüğünüzü fark edeceksiniz. Özellikle bunu hani ben T Y T matematik için ve T Y T Türkçe için her zaman süre tutardım arkadaşlar. T Y T Fen ve T Y T sosyal için bunu yapmıyorum ama mezun senemde gerçekten Bunlara sürekli süre tutmaya çalışırdım ve eğer bir anormallik görürsem ya bir denemeyi mesela çok uzun zamanda bitir, bitirdiğimi fark edersem o denemeyi bırakırdım. Yani belli bir zaman vermeye çalışırdım. O limiti geçmemeye çalışırdım. Gerçekten M S Ö sınavına girdiğinizde hiç girmediyseniz o zaman fark edeceksiniz. O üstlerinizin polisler tarafından aranması olsun, sizin o şekerle oynamanız, o Ö S Y M kalem kutuları bile işte gelip işte T C kimliğinizi kontrol etmeleri, her şey hani çok farklı gelecek size. Ama siz kendinizi daha öncesinden e, bu tarz bir duruma hazırlarsanız, işte gerçek zamandaymışçasına düşünmeye zorlarsanız kendinizi, bu bilinçle çözerseniz o anda ne M S Ö sınavında böyle heyecanlanır, çok e, ultra farklı bir ortamdaymış gibi hissedersiniz ya da gerçek sınavda e, bu şekilde hissedersiniz. Çünkü zaten bunun provasını bu denemelerle çoktan yapmış olursunuz. O yüzden bu durum gerçekten bence çok önemli ve çok fazla insanın da göz ardı ettiğini düşündüğüm bir şey. E, özellikle evde kendiniz deneme çözmeye çalışırken belki işte denemelere gittiğinizde böyle bir ortam oluşabiliyor kendiliğinden ama bazen de bunu sağlayamıyorsunuz. O yüzden bu bilinçle çözerseniz harika olur her şey. E, benim genel olarak denemeler hakkında söylemek istediklerim bunlardı. Bence gerçekten çok önemli bir konu e, ve güzel bir şekilde çözdüğünüzde, güzel zaman ayırdığınızda, düzgün analiz yaptığınızda sizi e, Y K S'de gerçekten çok öne çıkarabilecek, e, istediğiniz okulların kapısını aralayabilecek bir şey. Benim gerçekten benim benim on ikinci sınıftaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi kesinlikle denemelerdi. O yüzden bunları sizin de yaşamamanız açısından bu hem tecrübelerimden hem de tavsiyelerimden bahsetmiş oldum. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar.